Veya. شما کجا هستی؟
ما از تخار هستیم.
He?
از تخار.
کجا؟ افغانستان؟
افغانستان.
Ha, چه وقت آمدی اینجا؟
اینجا یک 3 سال میشه.
3 سال.
Evet.
Aylık kaç para alıyorsun?
Aylık 60.
60 bin.
He.
Aylık mı yıllık mı?
Aylık, aylık.
Oğlum biz Ankara'yı bırakıp gelelim lan buraya. Senin ağan nereli?
Ağam Tunceli.
Neresi o?
Elazığ'a oturuyor.
Elazığlı burada koyun gidiyor ha?
He.
Tunceliymiş, Elazığ'da oturuyormuş.
Ha. Evet.
Burada ağay dayısı var. O da sürüsü var.
Peki tulum peyniri yapıyorlar mı?
Yapıyorlar.
Burada.
Burada değil, Elazığ'da yapıyor.
Ağanın
Ya bir dakika gençler, 60 bin lira aylık olan.